Troll Şampiyon tanıtımına hoş geldiniz. Bugün alışılagelmişin dışında bir kahpeyi sizlerle tanıştıracağım. Henüz oyununuza gelmemiş olabilir. Henüz sırtına Yuumi'yi bindirip gezdirdiğini görmemiş olabilirsiniz. Ama bu hiç karşılaşmayacağınız anlamına gelmiyor. İşte karşınızda Riot'un bize iyilik meleği gibi gösterdiği o**ların sonuncusu Lillia. Lillia dört bacaklı geyik görünümlü o**msu bir şampiyon ve bu kadar bacağının hatırına hızlı olmasının uygun olacağını düşünmüşler. Fakat bu bana biraz şov gibi geldi. Peki tamam, hızlı uçuyor, kaçıyor, ele avuca sığmıyor da bu hasarı bir tık abartılı olmuş olabilir mi? Bak, hız deyince bizim aklımıza Rammus geliyordu yuvarlandığı için. Hecarim geliyordu E'ye basıp koşan bir at olduğu için. Ama devamlı inanılmaz hıza sahip bir şampiyonun açıklaması olamaz. Gerçi kimseyi takmadığınız için herhangi bir açıklama gereği de duymuyorsunuz zaten. Dostlarım, yeteneklere geçmeden önce şampiyon tanıtımlarının devamının gelmesini istiyorsanız bir like atarsanız sevinirim. Gerçi bu kadar kibar söylemem bazılarını ikna etmiyor. Daha hard cümleler istiyorlar benden like atmak için. Onlar da ayrı bir kafa gerçi. Böyle takipçilerim olduğunu bilmek bir tık üzüyor beni. Hayır, kimden öğreniyorlar böyle terbiyesizce şeyleri anlamıyorum. Hadi geçelim Lillia'yı bu hale getiren yeteneklere. Pasifi düş dalı. Dostlarım, bu bir yetenek değil, bu bir item. Lillia bir şampiyona skill tutturduğunda azami canına bağlı olarak zamanla fazladan hasar verirmiş. Lillia bir şampiyona skill tutturduğunda azami canına bağlı olarak zamanla fazladan hasar verirmiş. Niye? Neden? Zaten 17 milyon tane zamanla canımızı azaltan item var. Üzerine bu gelirse kime ne olacağını hiç düşünmüyorlar mı? Zaten Riot'un son zamanlardaki fantezisi bu amına koyayım. Rakip gözden kaybolduktan 5 saniye sonra ölüm mesajı gelsin istiyorlar. Hani kimse kendini güvende hissetmesin. Eskiden B'ye basar item seçerdik. Şimdi götümüz tutuşuyor. Global ulti var mı? Üzerimde herhangi bir etki var mı? B'ye basıyorum bozuluyor. B'ye basıyorum bozuluyor. Tutuştur bitiyor. B'ye basıyorum yine bozuluyor. Liandry etkisi bitiyor. B'ye basıyorum bozuluyor. Lillia'nın pasifinin etkisi bitiyor. Ölüyorum. Q yeteneği çiçek açtıran. Lillia etrafında dönerek rakiplerine hasar veriyor. Fakat sorun verdiği ekstra hızla başlıyor. Yaklaşıyor, vuruyor, kaçıyor. Neyse. Tekrar tekrar aynı derdimi anlatmak istemiyorum. Peki bu Q yeteneğinin boyutu ne kadar? Amumu ultisi kadar. O yüzden açıklamasına Lillia Q yeteneğini isabet ettirirse hareket hızı artar yazmayacaksınız. Lillia kör değilse yazacaksınız. Lillia Q yeteneğini rakibe uygulamak istiyorsa yazacaksınız.
Lillia'nın taşakları o yöne savrulmak istiyorsa yazacaksınız. <laughs> Yok, bu Q tuşuna basıp da bu yeteneği kaçırmanız için LoL'e dün başlamanız gerekiyor. W yeteneği dikkat et. Lillia yakındaki bir alana hasar verir. Alanın merkezindeki rakipler daha fazla hasar alır. Bu şampiyonda bir tane daha şöyle yaparsa daha fazla hasar verir gibi cümle görürsem kendimi keseceğim artık. Neyin çabası bu? Hasar vere vere kadime döndü amına koyayım. E yeteneğinin pasifi de bu olsun mesela. Lillia canını %20'nin altına düşürdüğü rakipleri direkt yok eder. Bence kimsenin sesi çıkmaz. Zaten çıksa ne oluyor ki? E yeteneği döner tohum. Hayırlı olsun kardeşlerim. Nur topu gibi global bir E yeteneğimiz daha oldu. Önüne bir rakip çıkana kadar düz bir hat üzerinde yuvarlana yuvarlana gidiyor. Size E atan bir Lillia olursa kendinizi labut gibi düşünebilirsiniz. Tabii şöyle bir sorun var. O tohum size değerse otomatik olarak öldüğünüzü bilmenizi istiyorum. Çünkü ultisi buna bağlı. Ha tabi E'yi yemedim diye de götünüz kalkmasın. Bu kesemeyeceği anlamına gelmiyor. Ve R yeteneği mışıl mışıl. Yetenek ismi ve oynanış uyumuna 10 üzerinden 10 veriyorum. Lillia ultisi sayesinde yetenek tutturduğu tüm rakipleri tek tuşla uyutabilir. Uyuttuğu için fazladan hasar da verir. Uyuyan rakibi bir skill daha tutturursanız muhtemelen ölür ki muhtemeleni yok, ölüyorlar. Tankını kasıyorlar, ocak söndürüyor, AP kasıyorlar, rakip delirtiyor. Bir de yavrum şampiyon oynanışını zor seviye olarak yazmışlar. Aynen. Hero o kadar hızlı ki zapt edilemiyor yani. Zorluğu bu muhtemelen. Yoksa onun dışında bir zorluk göremedim. Dostlarım, eğer olur da bir gün karşınıza Lillia gelirse, hele sırtında bir de Yuumi varsa gidip gidip ölün ki çileniz hızlı sona ersin. Hadi şimdi Lillia'ya yazdığım marşı dinleyelim de bir keyfimiz yerine gelsin.
Narin Gonca yazıyor site özetinde. Mundarsındır şimdi sen yenilmez etinde. Gelme hiç takımıma, hakaret sayarım. Lillia oynayanlara boydan kayarım. Geyikte tamam, acaba ne sıradaki? Bizler sıfır, orospu çocukları iki. Riot dengelemiş dediler, dedim peki. Lillia geyik falan değil, itin teki.
Dostlarım, kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, seksi izleyicilerim. Bir videomun daha sonuna geldik. Yarın belki yine görüşürüz. Hadi hoşçakalın.